Ne yapıyoruz anneciğim biz? Yumurtamızın içinden ne çıktı bizim? Göster bakalım arkadaşlara. Aa evet, çok güzel bir timsah, hem de çantalı bir timsah. Bu timsah nereye gidiyor? Okula mı gidiyor?
Evet. Bak böyle yumurta kabası bakın arkadaşlar, böyle tık tık yapıyorum.
Okula gidiyor. Hı. Evet. Evet, tık tık kır bakalım yumurtayı. Oh. <laughs> Çok güzel. Yumurtamızı da kırdık.
Bak böylesi ve yumurta dökmüşler.
Öyle mi? Bakayım bu ne işe yarıyor acaba ya? Bu da yumurtanın içinden çıktı ama bu ne işe yarıyor ben bilmiyorum.
Evet.
Sen de mi bilmiyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun. Biz bilmiyoruz ya.
Hı hı.
Bakalım, getir bakalım, boyayalım onu. Biz ne yaptık? Tut bakalım bir.
Bak, bak.
Evet. Rüzgar'ın en sevdiği bisküviler değil mi anneciğim?
Evet, hem de kakaolu çikolatalı.
<laughs> Evet, istemedi ya.
Diğerlerinden istemedim.
Diğerlerinden istemedi. Bunu boyayamadık ama biz. Boyanmıyor mu? Aslında evdeki keçelerimiz olsaydı daha iyi boyanırdı değil mi bunlar?
Evet.
Evet ya, evdeki keçelerimiz yok, o yüzden bu boyanmıyor. Buradaki keçelerle hiç güzel boyanmıyor değil mi anneciğim?
Kokun arkadaşlar, bu çok lezzet kokuyor.
Onun kokusu gelmez ki arkadaşlara. Nasıl gelsin? Aslında diğer renklerimiz olsa bunu rengarenk boyayabiliriz değil mi anneciğim? Çok güzel olur.
Hı? Kok.
Kokayım bir. Ne güzel kokuyormuş o böyle ya. Bakayım.
Bak oyun hamur çıktı içinden.
Evet, hangi renk?
Turuncu.
Evet, turuncu oyun hamurumuz çıktı. Bu neymiş? Bu bir çam ağacı. Yılbaşı da geliyor, çam ağacımızı yapalım değil mi?
Hı?
Hadi arkadaşlara veda et bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımızı görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.